Oo geliyor geliyor, hepsi geliyor, hepsi geliyor. Yapma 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 yapmayın yapmayın yapmayın. Yapmayın. Lan kamera bozuluyor. Oo ananı. Nerede ya? Nerede oğlum? Yerim var. Aa burası varmış oğlum ha. Benim eşekliğim ya. Sen bu ne lan? Bu kim?
Kim ulan bu?
Sen kimsin hayır? Lan pil de yok. Tam burada bir şey yok. Ana zaten geliyor. Ya şişko. Nereden gideceğiz lan yolu? Ya oğlum belki o best kördür. Burası neresi ya? Ya bu dosya sizin götünüze girsin.
Ayıp oluyor hocam.
Ne dosyaymış arkadaş? Dayı çeke çeke. Şşş. Hem oğlu in aşağı. Aa bu benim şey. Şişko beni buradan aşağı fırlatmıştı bak. Orası.
Ayıp oluyor hocam.
Ya aşağı attı. Boynum kırıldı. Her yerim kırıldı. Allah'ım ya Rabbim. Dosya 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 yeter oğlum, dosya dosya başka bir şey. Pil ver oğlum biraz. Oğlum kamera titriyor bak, harbiden korkuyorum ben. Kapı açılmıyor mu ya? Saklanacak çok yer var bak, korkmaya başladım bak. İkimizi beşleyecek.
Suratını sikeyim seni.
Hayırdır ne çalıyorsun sen, hayırdır? Başımıza sanatçı çıktı amına koyayım. Sanki ne çalıyor? Ne tribe giriyor. Ha buradaydı bizim şey. Burada nerede ananı? Oğlum kamera titriyor bak, korkmaya başlıyorum ben, yapma. Altıma sıçtım, filmi açtı pezevenk, altıma sıçtım. Bu niye saklandı? Dosya sizin götünüze girsin. Dosya, bu dosyaların hepsi film oyun yapımcısının götüne girsin. Ne?
Çok korktum.
Ananı satayım. Altıma sıç, ibne burada bitmiş pusuyormuş ya. Ben şimdi nereden gideceğim buraya? Dayı ama küfürlüksünüz lan siz yani. Bir yerden bir şey çıkıyor, bir yerden başka bir şey çıkıyor. Yeter lan. Dayı siz ne anlatıyorsunuz? Ne filmi bu? Hangi konu?
Abi ben kıza bakıyorum, kız neden bana bakmıyor? La oğlum belki o kız kördür.
Boktan bir film ya. Kapat kapıyı. Yok paşam saklan. Ne oldu? Alo abi.
İkinci Murat mı abi?
Ya oğlum. Oğlum kamera titriyor, korkuyorum bak ha. Nerede lan senin ikizin ha? Boş beleş. Sen kardeşin nerede? Aç lan kapıyı.
Aç lan kapıyı!
Bilsen şimdi neredeyim, çılgın gecelerdeyim. Uzun bir seferdeyim, gücüm yetene kadar. Gonca güllerim vardı burcu burcu.